Evet değerli dostlar, 26 Ekim 2021 Salı neler yaşandı değil mi? Bunların üzerine konuşacağız. Ama ben bugün size tek kişilik bir tiyatro yapacağım. Şaka değil. Hadi başlıyorum. Hocam altınımı satayım mı? Paraya mı ihtiyacınız var? Hayır yok. Ama kar cepte güzeldir. Kârda mısınız? Evet. O zaman bana niye soruyorsunuz? Belki daha da yükselir, ondan soruyorum. Bana sormadan önce kâr ediyor muydunuz? Evet hocam. O zaman kazanan taktiği değiştirmeyin. Bildiğiniz gibi yapın. Ama hocam işte böyle ama hocamlı çok diyalog yaşıyorum. Yani Twitter, LinkedIn, Instagram ve YouTube'da bu konularla ilgili temel bilgiler ve yaklaşımları sürekli size arz ediyorum biliyorsunuz. Ancak herhalde bana rastlayanların önemli bir kısmı umuma açık bilginin işe yarayan bir bilgi olmadığına inandığı için illa bir özelden sormayı tercih ediyor. Şimdi kazandığı halde daha fazla kazanmak isteyen insanı ben ayıplamam. Çünkü insanın naturasında var, doğal hali. Adam Smith'in de söylediği gibi insan açgözlüdür. Maalesef kendi kendine yetmeyen kendine inanmaz. İnanmadığı için ne verilen tavsiyeler ne de kazandığı paralar ona yetmez. Bu sebeple tavsiyem şu. Bir kere amatör yatırımcılar tasarruflarını büyüteceklerse sabırlı olacaklar. Hedef alış ve satış fiyatı hedeflerine büyük değişimler yoksa ihanet etmeden devam edecekler. Eğer satın almak istedikleri herhangi bir mal ya da hizmet için paralarına yatırım yapmışlarsa şunlara dikkat edecekler. Hadi sayıyorum. Çocukların okul parasını riske atmayın. Tamam mı? Başkasının emanet ettiği para ile yatırım yapmayın. Eldeki taşınır ya da taşınmazları satarak risk almayın. Ha aldınızsa sabırsız davranmayın. Piyasalar her zaman fırsat sunar ama önceki hatalarda ısrar etmeyin. Yatırım aracına aşık olmayın. Gerçeklerden uzaklaşmayın. Kanuni altyapısı hazır olmayan yatırım araçlarına sizi sonradan üzecek meblağlarla yatırım yapmayın. Ha aslına bakılırsa daha da arttırabilirim bu maddeleri ama bazı hayat derslerini kişilerin kendi başlarına almaları daha doğru. Denizi hiç bilmeyen kişiye yüzmenin güzelliğini ya da risklerini anlatmak imkansızdır. Herkes yaşayacak ve öğrenecek. Hepinize hoşça kalın diyorum. Yarın buluşmak üzere.